İkinci sınıflar hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarız hepiniz çok iyisinizdir. Bugün hayat bilgisi dersimizde sizlerle beraber okulumuzda hayat konusunu işleyeceğiz. Okulumuzda bir öğrenci olarak sahip olduğumuz haklardan ve sorumluluklardan bahsedeceğiz. Daha sonra da size okul içerisinde nasıl davranmanız gerektiğini anlatacağız. O halde zaman kaybetmeyelim ve hemen başlayalım. Çocuklar, okul içerisinde unutmamanız gereken en önemli konu sizin bir birey olduğunuzdur. Siz bir öğrencisiniz, arkadaşlarınız da birer öğrenci. Bu nedenle hepinizin farklı özellikleri olabilir. Örneğin dinleyelim bakalım Kerem ve Tuğçe kendilerini nasıl tanıtıyorlar. Kerem şöyle diyor. Merhaba, benim adım Kerem. Yaşıtlarıma göre uzun boyluyum ve otuz kiloyum. Saçlarım ve gözlerim kahverengi. Mavi rengini de çok seviyorum. Basketbol ve voleybol oynamaktan hoşlanıyorum. Okulda en çok matematik dersini seviyorum. Gelecekte de mühendis olmak istiyorum. Tuğçe ise şöyle diyor. Herkese merhaba, ben Tuğçe. yirmi dört kiloyum. Saçlarım sarı, gözlerim ise mavi. Ben de Kerem gibi mavi rengini çok seviyorum. Ama benim en sevdiğim renk yeşil. Ben basketbol oynamayı sevmiyorum. Babamla futbol maçlarını izlemek hoşuma gidiyor. Okulda en çok Türkçe dersini seviyorum. Gelecekte de profesyonel bir atlet olmak istiyorum. Evet çocuklar, Kerem'i ve Tuğçe'yi dinledik. Görüyorsunuz, Kerem'in ve Tuğçe'nin farklı özellikleri var. Aynı şekilde elbette sınıf arkadaşlarınızın ve sizlerin de farklı özellikleri olabilir. Bazen arkadaşlarınız ile aynı konulara ilgi duyabilirsiniz. Bazen de onların söylediklerine katılmayabilirsiniz. Kiminiz uzun boylu, kiminiz de kısa boylu olabilir. Kiminiz gözlüklü, kiminiz gözlüksüz olabilir. Bunlar her öğrencinin kendine has özellikleridir. Bizim yapmamız gereken iş bu özelliklere saygı duymak ve sınıf arkadaşlarımız ile güzel dostluk ilişkileri kurmaktır. Şunu da unutmayalım. Eğer okul hayatınızda çok güzel arkadaşlıklar kurarsanız okulun her gününden zevk almaya başlarsınız. Bu sayede her gün bir eğlence haline gelir sizin için. Her birimizin özel yetenekleri ve ilgi alanları olduğu için sınıf arkadaşlarınızdaki farklı özellikleri bir zenginlik olarak görebilirsiniz. Mesela bir arkadaşınız satranç oynamaktan hoşlanırken bir diğer arkadaşınız futbol oynamayı sevebilir. Siz ise yüzmeyi çok seviyor olabilirsiniz. Kimi arkadaşınız da sinemada film izlemeyi çok severken bir diğer arkadaşınızın tiyatroya gitmek daha da hoşuna gidiyor olabilir. Tüm bunlar saygı duymamız ve zenginlik olarak görmemiz gereken farklılıklardır çocuklar.
Okul içerisinde dikkat etmeniz gereken ikinci önemli konu ise sahip olduğunuz hakları bilmenizdir. Sınıf arkadaşınız da olsa, öğretmeniniz de olsa, müdürünüz de olsa kimse size saygısızlık yapamaz. Siz kendi özellikleri ve kendi düşünceleri olan birer öğrencisiniz. Sınıf arkadaşları birbirleriyle dalga geçmemeli, birbirlerine kötü şaka yapmamalıdırlar. Öğretmenler ve müdürler de öğrencilere bağıramaz, onları incitemez ve onları vuramaz. Eğer bu durumlardan herhangi birisiyle karşılaşıyorsanız hiç vakit kaybetmeden gerekli önlemleri alın çocuklar. Mesela bir arkadaşınız sizinle dalga geçmeye başlıyor ise hemen bunu engelleyin ve bu yaptığının bir hata olduğunu o arkadaşınızın anlamasını sağlayın. Eğer bunu yapmazsanız o arkadaşınız sizinle çok uzun süre dalga geçmeye devam edebilir. Siz de aynı düşünceyle hiçbir arkadaşınız ile dalga geçmeyin. Eğer size bağıran ve size zarar vermeye çalışan bir öğretmen varsa durumu hemen okul müdürüne söyleyin ve aynı zamanda anne ve babanıza olayı anlatın. Siz okula eğitim almak, yepyeni heyecanlı konuları keyifli bir şekilde öğrenmek için gidiyorsunuz. O nedenle unutmayın, okulun her günü sizin için keyifli olmalı, sizi üzecek olaylar yaşamamalısınız. Bir öğrenci olarak başka sorumluluklarınız da vardır elbette. Mesela derslere hazırlanmak ve kendinizi farklı alanlarda geliştirmek çok önemli bir sorumluluktur hayatınız için. Burada size bir püf nokta verelim arkadaşlar. Eğer ödevlerinizi düzenli bir şekilde yaparsanız, ödev yapmanın aslında çok kolay bir iş olduğunu göreceksiniz. Ödev yapmak bir alışkanlık halini alacak sizin için. Ödevlerinizi bitirdikten hemen sonra istediğiniz iş ile ilgilenebilirsiniz. Ama bu alışkanlığı bozarsanız, örneğin üç gün ödev yapmayıp sonraki günde tüm ödevleri aynı anda bitirmeye çalışırsanız ödev yapmaktan keyif almamaya başlarsınız. Bu durumda ödev yapmak sizin için giderek zorlaşır ve çekilmez bir iş haline gelebilir. Bu nedenle eğer ödeviniz varsa o ödevi yapmayı ertelemeyin. Ertelemek çok kötü bir alışkanlıktır çocuklar. Sorumluluklarınızı hemen yerine getirirseniz hem ortaokulda, hem lisede, hem üniversitede, hem de daha da büyüyünce iş hayatında çok rahat edersiniz. Bunu sakın unutmayın. Elbette biliyorsunuz ki okuldaki bir diğer sorumluluğumuz da sınıf kurallarına uymaktır. Sıralara, duvarlara ve kapılara zarar vermememiz gerektiğinin farkındasınız arkadaşlar. Çünkü bir sene sonra aynı sınıfı sizden bir yaş küçük öğrenciler kullanacak. Siz sınıfı kirletirseniz, eşyalara zarar verirseniz okulunuzda düzen sağlanamaz. O nedenle sınıfınızı mümkün olduğu kadar temiz kullanın.
Aynı şekilde koridorlardaki duvarlara, tuvaletlere ve okul bahçesine de zarar vermeyin. Zaten bildiğiniz gibi buralar ortak kullanım alanlarıdır ve buralara zarar vermek çok ayıptır. İşte bu kadar çocuklar. Demek ki okulumuzda her zaman kendi hakkımızı koruyoruz, kimsenin bize zarar vermesine izin vermiyoruz. Biz de sınıf arkadaşlarımıza saygılı davranıyor ve onlara zarar vermiyoruz. Bir öğrenci olarak derslerimize düzenli bir şekilde hazırlanıyoruz ve ödevlerimizi ertelemeden yapıyoruz. Çünkü böyle yapmanın çok daha kolay olduğunu biliyoruz. Okulumuzdaki sınıfımıza ve diğer ortak kullanım alanlarına da zarar verecek hareketlerde bulunmuyoruz. Böylece gerçekten iyi, çalışkan ve başarılı oluyoruz. Dersimizi böylece bitirdik çocuklar. Biz UNITINIA olarak sizin için çalışıyoruz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.